Jose Mourinho ülkesine döndü, ortalığı birbirine katacak açıklamalar yaptı. Portekizli teknik adamdan nasibini alanlardan birisi de Fenerbahçe'nin stadını yenilemekle görevli olan inşaatçı yöneticisi Hamdi Akın oldu. Akın bir gün önce Ekol TV'den Sezgin Gelmez'e herkesi gülümseten bir açıklama yaptı, Benfica'yı rahatlıkla geçebiliriz. Çok da önemli bir takım değil. Çok kafa kafaya bir maç olacağını düşünüyorum. Hamdi Akın'ın bu sözlerine Jose Mourinho'nun cevabı ise daha ağırdı, yarınki maçın kolay olduğu yönünde açıklama yapan kişinin kim olduğunu bilmiyorum. Belki kulüp içinde kendisini güçlendiren bir açıklama olabilir ama onu tanımıyorum. Akın'ın sözleri mi, Portekizli teknik adamın Akın'ı tanımadığını söylemesi mi daha büyük bir fiyasko olduğu soru işareti. Ali Koç'un, Hamdi Akın'ı Eylül ayında yapılacak seçimde yönetim kurulu listesine eklemeyeceği iddia ediliyor. Cevap geldi. Hamdi Akın, Fenerbahçe Teknik Direktörü Jose Mourinho'nun açıklamalarına Beyaz TV'de şu cevabı verdi, Mourinho'nun açıklamalarını ben hiçbir şekilde üzerime almadım. Mourinho, beni çok iyi tanır. Başkan yardımcısı değilim, asbaşkanım, sorunun muhatabı ben değilim. Kaldı ki biz birbirimizi iyi tanırız.